Taş devrinden bu yana nedense taşa ilgi duyulmaz da taş gibi olanlara ilgi duyulur anacığım. Konuşurken taş üstünde taş bırakmayanların attığı taşlar hep vatandaşın kafasında patlıyor.
Alo, e, buyurun e, Sayın Başbakanım. E, emredersiniz e, Sayın Başbakanım. Saygılar sunuyorum Sayın Başbakanım. Ayrıca sadece sunmuyorum, e, ediyorum da. E, hürmetler ediyorum Sayın Başbakanım. Emir telakki ederim efendim Sayın Başbakanım. Saygılar. E, Sayın Başbakanım.
Anladım.
Taş gibi karı.
Anlamadım.
Taş gibi karı diyorum.
Aman beyefendi, ne demek istiyorsunuz? Sayın Başbakanımız hakkında böyle konuşulur mu? Maazallah yerin kulağı var.
Ya Sayın Başbakan'a taş gibi diyen kim? Ben şu gazetedeki karıya diyorum, bak taş gibi.
Hı?
Görüyor musun, bak taş gibi.
Bu, bu gerçekten taş gibi.
Ben, ben de biliyorsun taşı sıksam suyunu çıkarırım.
Hı.
Şu taşı diyorum bir sıksam mı acaba? Şunu bana bir ayarlasana bakayım.
Ne?
Canım bir geceliğine ya.
Kendimi pezevenk gibi hissediyorum.
Demek ki iyi hissediyorsun kendini. <laughs> Şunu bana bir ayarla da şunun bir suyunu sıkayım.
Hadi onu bir yana bırakalım, bir de maazallah yerin kulağı var. Duyulursa skandal çıkar.
Ya güzel ayarlarsan hiçbir şey çıkmaz. Ama sen mesela, mesela mesela genel müdür olabilirsin.
Ha?
Düşünsene, senin gibi bir adam genel müdür oluyor.
Ya.
<laughs> Ya makam arabaları filan, ihaleler mihaleler cepler doluyor. <laughs> Hadi şu taşı bana ayarla da şunun bir suyunu sıkayım ben.
Bakayım şu taş gibi bayanı nerede buluruz acaba? Bir adresini öğreneyim.
Sen bulursun, sen baş genel müdür olacaksın. <laughs>
Bırakma beni.
Tebrik ederim hanımefendi. Taş gibi sesiniz var.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizinle bir iş konuşabilir miyim?
Öyle mi? Ne iş?
Rüknettin Gagaları tanır mısınız?
Yo, tanımıyorum. Organizatör falan mı?
Hayır efendim, organizatör maalesef benim. Kendisi sizinle tanışmak istiyor. Bakın, şöyle bir tip.
Ay hiç tipim değil.
Zaten kendisi hiç kimsenin tipi değildir. Ama bakandır. Devlet bakanı. Hükümet üzerinde çok etkilidir. Kendisiyle bir gece çıkmayı kabul ederseniz size de etkisini göstereceğinden hiç kuşkum yok.
Ay öyle mi? E, ne yapabilir ki benim için?
Kasetinizin piyasaya çıkmasını sağlayabilir. Bütün kanallarda şarkı söylemenizi temin eder. Böylelikle siz de üçüncü sınıf pavyonlarda dokuzuncu sınıf şarkılar söylemekten kurtulursunuz.
Ay olabilir sanki. E, nerede olacak bu iş?
Ben sizi telefonda arayacağım.
Alo, ben bakan karısı Aysel, buyurun.
Bakan karısı Aysel, kocan seni aldatıyor.
Hah, İnanmam.
Ay inanmazsanız bu akşam saat onda Sergüzeşt Otel'de olun, onu gözlerinizle görün.
Ha, peki siz kimsiniz?
Kesinlikle bir dost.
Bu resmi nasıl buldunuz efendim?
Ha, fena değil. Duvarda nasıl duracak acaba? E şöyle bir tutun da ben bir bakayım.
Asalım mı?
Evet, şöyle sağınıza doğru.
Televizyonun müdürü siz misiniz?
Evet biziz, kimsiniz, ne istiyorsunuz?
Aldatılan kadınım, kocam beni aldatıyor.
Şöyle birazcık daha.
Bunu yayınlamanızı istiyorum. Naklen vereceksiniz, bütün ülke görecek.
Hayır, şöyle ortaya.
Hem sizin için de çok iyi bir haber olur.
Ama bundan haber falan olmaz hanımefendi. Herkes herkesi aldatıyor. İsterseniz paparazzi bölümümüzle görüşün. Biraz daha aşağı.
Siz benim kocamın kim olduğunu biliyor musunuz?
Hayır bilmiyorum. Şöyle indir.
Rüknettin Gagalar.
Ah, ne? Bakan Rüknettin Gagalar mı?
Ya.
İşte şimdi bundan bomba gibi haber olur. Nerede, ne zaman, nasıl basarız?
Naklen yayın sırasında alacağım parayı konuşalım önce.
Aa, o kolay hanımefendiciğim, siz buyurun bir şeyler için. Ben hemen kontratı hazırlatıp geliyorum.
Odaya gizli kamerayı yerleştirdik efendim. Biz yayına hazırız.
Ah, çok güzel. Saatte on on var. on dakikaya kadar gelirler herhalde.
Gelirler.
Sen de hazır ol, tamam mı?
Ben hazırım. Aysel Hanım on dakikamız var. Gelin vazgeçin. Sayın Bakanımızı basmayalım efendim.
Niye bastırmayayım komiser bey, niye bastırmayayım? Adam alenen beni aldatıyor, zina yapıyor. Bu benim en medeni ve hukuki hakkım.
Ama efendim hiç değilse televizyoncuları çağırmasaydınız. Şimdi beni adını bilmediğim yerlere sürdürürler efendim.
Hiç ileri görüşlü değilsiniz komiser bey. Bu adam şimdi bakanlıktan düşecek. Hatta hükümet bile düşecek. Yeni gelen hükümette sana madalya bile takabilir. Arkanda ben varım, üzülme.
Geliyor.
Hoş geldin.
<laughs> Teşekkür ederim çocuğum.
Geliyor, geliyor. Hadi kamerayı çalıştır, sen de dur.
Ya yapmayın şu işi ya.
Yapacağız Korkma, ben arkandayım.
Çekiyorum, çekiyorum.
İyi geceler sayın seyirciler. Yine bir habercilik olayında canlı yayında beraberiz. Bakanlar Kurulu memleket için çalışırken birisi aralarında yok.
Bizden bahsediyorlar. Görüyoruz.
Kadın da geliyor işte. Ya şu işi yapma ya.
Parçalayacağım o karıyı, parçalayacağım.
İşte bakanın buluşacağı kötü kadın geliyor sayın seyirciler. Bakanla buluşacağı odaya doğru gidiyor.
Vay be, kadın da taş gibiymiş.
Görüyoruz.
Arkadaşları memleketin derdindeyken zevkinin derdine düşen bu ahlaksız bakanı polis birazdan basacak sayın seyirciler.
Basmasaydık şunu ya.
Basacağız. Sayın seyirciler, odaya yerleştirdiğimiz gizli kameradan olacakları seyrediyoruz.
Başbakanımız biraz gecikeceklermiş. Siz kendi aranızda zamları görüşün diyorlar. <laughs>
<laughs> Ne diyorsunuz beyler? Bu basılma işi iyi oldu galiba.
Olmaz olur mu yenge? Kamuoyu tam altı ay bu olayla meşgul olur. Biz de bu arada zamları geçiririz. Ruhları bile duymaz.
Size de bu yaptıklarınızdan dolayı ayrıca teşekkür ederiz yengeciğim.
Rica ederim. Aldatılmış kadın olmak pek hoş değildi ama ne yaparsın, hükümetimize feda olsun. <laughs> Rüknettin, ben eve gidiyorum. Toplantım biter bitmez doğruca eve gel.
Ee, baş üstüne karıcığım, ee, hiç merak etme hayatım. Ee, güle güle, guguk. <laughs> Ee, <clears throat> Arkadaşlar e, diyorum ki e, ah, hazır adım çıkmışken acaba e, bir kere daha mı yapsaydık? Çünkü kadın da taş gibiydi biliyor musun?